Ee, zekatı vermezsek vebali nedir? Verirsek e, neyi sağlamış oluruz? Bunu da işleyelim, diğer konuya geçelim.
Efendim malumunuz Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Büniyel İslamu ala hamsin. İslam beş esas üzere bina kılınmıştır buyuruyor. Bu birincisi kelime-i şehadet, peşinden namaz, zekat. Zekat hemen bu beş şartın içindedir efendim. Mesela e, bunun ciddiyetini şöyle arz edeyim. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, bunlar İslam tarihinde vardır. E, halifeliği döneminde Bedevi Araplardan bir kısmı İslam'ın dört şartını yerine getiririz fakat zekat bize ağır geliyor. Zekatı veremeyiz deyince hemen orduya emretti. Gidin onları zekat verecek duruma getirin dedi Ebu Bekir Efendimiz. Hazreti Ömer Efendimiz koştu. Ya Ebu Bekir sen ne yapıyorsun? İslam'ın dört şartını yerine getiren Müslümanlara ordu gönderilir mi? Vallahi dedi Allahü Teala Kur'an'da yetmiş yerde egimus salate ve atü zekate buyuruyor. Efendimiz yüzlerce hadisinde böyle buyuruyor. Zekatı namazdan ayıranın kellesini ayırırım. Bu işin şakası yok dedi Hazreti Ömer Efendimiz'e. Ve ordunun hareket ettiğini duyunca Bedevi Araplar tövbe ettiler. Zekatlarını verir hale getirdiler. Burada şunu kısaca e, espri yollu arz edeyim. Nasrettin Hoca'yı babası kendisine danışmadan evlendirmiş. Eskiden böyleydi zaten. Anne baba efendim birini beğeniyor, evlendiriyor. Çocukların bir görüşme, tanışma şeyi yoktu kültür olaraktan. Ben de dahil tabii şeye, bu işe. Uzatmayalım. Gerdeğe konunca, e şimdi Hoca Efendi sırtını dönüyor öbür tarafa. Hanım diyor ki hocam ben kime görüneceğim, kime görünmeyeceğim? Allah aşkına söylesene diyor. Hanım bana görünme de kime görünürsen görün diyor. Bunu niye söylüyorum? Zekatını vermeden Hacı Efendi hacca gitti. Efendimizin huzurunda salavat getirdi. Hemen bir adım beri tarafta Ebu Bekir Efendimizin huzurunda şimdi dua ediyor. Ebu Bekir Efendimizin ruhaniyeti manen diyor ki hacı benim gözüme görünme şuradan defol. Ben iktidardayken senin gibilere ordu gönderdim diyor. Bu derece bu konu ciddi efendim. Zekatı verecek Müslüman.